Bize kendinden bahsetsene. Mesela annenle baban yaşıyor mu? Hangi okula gittin? Kardeşin var mı?
Yeter! Ne yapmaya çalışıyorsun sen? İki lokma bir şey yiyeceğiz burada.
Kartal otur yerine.
Anne, hayır.
Ha sen niye onun avukatlığını yapıyorsun ki? Belki Azize her şeyi anlatacaktı.
Asya, sus.
Kartal otur.
Kartal, annem otur diyor.
Ya böyle olacağı belliydi. Biz kim, ağız tadıyla yemek yemek kim?
Oğlum oturur musun şuraya lütfen?
Ben odama gidiyorum.
Oğlum.
Otur yerine. Ayağa kaldırma beni.
Oğluna sözünü dinletemiyor musun hala Yıldız?
Senin çocuğun olmadığı için tabii böyle şeyleri bilemeyebilirsin tatlım.
Azize, hayır.
Kuzey. Otur ablacığım. Adım Azize. Hemşireyim. Babam polisti. Hep göreve giderdi. Bazen eve gece yarısı, bazen de sabaha karşı dönerdi. Eve geldiğinde ilk işi beni öpmek olurdu. Ben daha sokak kapısı açılmadan uyanırdım. Tabii gözümü açmazdım. Çünkü bilirdim. Uyandığımı bilirse bir daha uyandırmamak için öpmez. Öldürüldü. Bir de annem vardı. Dünyanın en güzel, en iyi kalpli annesiydi. Bazen kızdırırdım onu, şımarırdım. Sabrederdi. Bazen de bağırıverirdi. Ben de oturur ağlardım. O da benimle birlikte oturur ağlardı.
Babam gelirdi sorardı ne oldu diye. Ne oldu? Saksının toprağını halıya dökmüş. Ee? Bağırdım. Ona ağlıyor. Sen neden ağlıyorsun? Kızımı üzdüm. Ona ağlıyorum. Öldü. Bir yerde okumuştum. Çok hoşuma gitmişti. İnsanlar toprak kokusunu çok severmiş. Neden? Çünkü içinde sevdiklerin vardır. Size afiyet olsun.
Azize. Azize.
Duygu sömürüsünün bu kadarına da pes. Kapa çeneni Asya.
Azize. Azize. Azize nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum.
Neden gidiyorsun peki?
Neden geldiğimi biliyorum. Ama şu an neden gittiğimi bilmiyorum.
Bence biliyorsun.
Hayır Kartal, bilmek istemiyorum. Ben bu eve babamın katili için geldim. İntikam almaya. Ama bana bak. Üzerimde Alpanlardan aldığım emanet bir elbiseyle Alpanlarla dolu bir masada yemek yiyorum.
Demek intikam almaya geldin öyle mi? İyi peki. Yaman! Silahını ver. Silahını ver! Azize Hanım birazdan beni vuracak. Sonra silahı geri alacaksın. Azize ve kardeşini Barbaros'un evinden kurtaracaksın. Planladığımız yere götüreceksin. Sonra da karakola gideceksin. Kartal Alpan bana küfür etti. Ben de çektim silahı vurdum diyeceksin. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı?
Evet abi.
Git şimdi.
İşte karşında bir Alpan var. Bu da silah. Buradan vur ama.
Neden vurayım seni? Toprak daha güzel koksun diye.
Hadi. Cesaret edemiyor musun?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.